Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programda sizinle birlikteyiz ve bugün çok yaygın olan, özellikle son yıllarda oranının yükseldiği iddia edilen bir konuda sizinle konuşacağız. Bu nedir? Ateizm. Ateizm insanın tabii kimilerine göre öyle olabilir ama sanki küsmek gibi bir şey. Çünkü felsefi açıdan değerlendirildiğinde Tanrı var mı yok mu gibi bir sorunun altında bile aslında Tanrı'nın var olduğu gerçeği bir şekilde önden kabul edilmiş olunuyor. Özellikle Hristiyan filozoflar arasında çok tanınan William Lane Craig gibi kişilerin bu konuya yaklaşımı enteresan. Yani eğer Tanrı var mı yok mu diye sorabiliyorsanız var olma olasılığını da ortaya çıkartabiliyorsunuz. Peki gerçekten Tanrı var mı? Yoksa Tanrı diye bir şey mevcut değil mi? Bununla ilgili olarak siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten neye inanıyorsunuz? Tanrı'nın varlığını ispatlamak için farklı açıdan yaklaşan insanlar, örneğin evrenin bir başlangıcının olması gerektiğini ve bu başlangıcının da bir nedene ihtiyaç duyduğunu ve bu nedenin de Tanrı olduğunu söylerler. Şimdi biz bilim tarihine baktığımız zaman, bilimi incelediğimiz zaman ve bilimin keşfettiği verileri değerlendirdiğimiz zaman aslında bilimin canlı bir şey olduğunu, söylediği şeylerin sonsuza dek doğru olmadığını biz görebiliriz. Örneğin hücrenin en küçük yapı taşının protonlar, elektronlar olduğunu söylerdik, öyle inanırdık. Ya da DNA'nın %98'inin, yani bir insan DNA'sının %98'inin çöp olduğu, geri kalan %2'nin o insanı o insan haline getirdiğini söylediler. Uzun yıllar böyle inandılar. Ama aslında bunlar doğru değil. Çünkü daha sonra yapılan araştırmalar, çalışmalar Bu konuda farklı bir durumun olduğunu, hücrenin daha küçük alt yapı taşlarının olduğunu ve bizim %98 çöp diye görünen DNA'mızın epigenetik açısından başka anlamlar taşıdığını söyleyebiliriz. Bilimle dini karıştırmak gerçekten ya da karşılaştırmak ya da birbiriyle çarpıştırmak yeteri kadar veri olmadan sonuca ulaşmak anlamına geliyor. Zaten Tanrı'nın görünmeyen nitelikleri, varlığı, gücü, etkisi, tanrılığı yaratılışın üzerinde, yaratılışa baktığımızda görünebilecek bir şey. Matta 7. bölüm 7. ayette arayan bulacaktır, kapıyı çalana kapı açılacaktır ayetini hatırlamak ve hatırlatmak istiyorum. Çünkü buna göre siz gerçekten ararsanız Tanrı'yı bulacaksınız. Bir çiçekte bulacaksınız. Gökyüzündeki yıldızların ahenginde kendi bedeninizde bulacaksınız. Ruhunuzda, duygularınızda, hayatınızda bulacaksınız. Ve tabii ki matematik bizim bildiğimiz havuz problemlerinin ötesinde bir anlam taşıyor. Matematiksel olarak düşünen bir zihnin ve bu beynin yaşam olduğunu, dolayısıyla oraya baktığımızda Tanrı'yı aynı şekilde görebileceğimizi söylerler. Çünkü Tanrı her şeyin var olmasının ya da neden var olduğunun en önemli açıklamasıdır. Evrenin kökeninin şu anda en iyi açıklaması aynı şekilde Tanrı'nın varlığıdır. Aslında Kutsal Kitap'ta bununla ilgili çok ayet var. Bunlardan bir tanesi belki bazılarınızın hoşuna gitmeyecek ama akılsız yüreğinde Tanrı yoktur diyor. Aslında yaratılan insanlar olarak kısıtlı, sınırlı yeteneğe ve kabiliyete sahip olan insanlar olarak bizim Tanrı'nın varlığını veya yokluğunu ispatlamak, ispatlayabilmek gibi bir yetimizin olmadığını söylememiz gerekiyor. Yeşaya 29:14'te göğün bilgisiyle aldanan adam kendini bilge sanır ama Rabbin hikmeti her şeyden üstündür. İnsanın bilgisi sınırlıdır. Mezmurlar 19. bölüm 1. ayette gökler Tanrı'nın görkemini ilan eder. Gök kubbe ellerinin eserini duyurur. Vaiz 3:11'de Tanrı her insanın yüreğine sonsuzluk duygusunu koydu der. O sonsuzluk duygusu sonsuzlarca var olan Tanrı'dan başka bir şeyle tatmin edilemez. Dolayısıyla Tanrı'yı tanımayan, Tanrı'yla derin ilişkisi olmayan insanların o sonsuzluk duygusunu dolduramamanın acısını ve eksikliğini nasıl çektiklerini görebilirsiniz. Yeşaya 29:14'ün öbür kısımlarını da okuyacağım. Onun için ben de bu halkın arasında yine bir harika, evet şaşılacak bir şey yapacağım. Bilgelerin bilgeliği yok olacak, akıllının aklı duracak. Çünkü Tanrı vardır. Vaiz 3:11'de dedi ya, her şeyi zamanında güzel yaptı ve insan Tanrı'nın yaptığı işi başından sonuna dek anlayamaz. Evet, bizim anlayacağımız şeyler var, anlamayacağımız şeyler var. Ama Tanrı derin gizemleri bizden gizlemek istemiyor. Tanrı vardır, gerçektir, mucizeleriyle, ölümden dirilişiyle, vaatleriyle, sözleriyle bizim hayatımızda olmak istiyor. Sizin de hayatınızda olmak istiyor. Gerçekten ararsanız, bakarsanız Tanrı'yı her yerde, her şekilde görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Tanrı sizinle olsun ve sorularınızı, yorumlarınızı, dua konularınızı bize iletin. Bekliyoruz.